İstanbul'da vefat eden Tevfik Paker ölmeden önce çocuklarına köyüne gömülmek istediğini söylemişti. Ama o köy kış aylarının tamamını kar altına geçiriyordu efendim. Yılmayan çocukları cenazeyi Artvin'in Camili köyüne götürebilmek için kar kalınlığının beş metreyi bulduğu yolda tam üç gün boyunca mücadele etti. Şimdi o zorlu mücadele gelecek ekrana.
Sıkıntı arkadaşlar. Böyle çile görülmüş bir şey değil.
Babalarının vasiyetini yerine getirmek istediler. beş metreyi bulan karda tam üç gün kara kışla mücadele ettiler.
Büyük çilenin adı arkadaşlar. Cenaze taşımak. Bu çile gece yok, gündüz yok, soğuk yok, sıcak yok.
altmış üç yaşındaki Tevfik Paker İstanbul'da yaşıyordu ama Artvin'in Camili köyünde doğup büyümüştü. Son yıllarında hep köy hasretiyle yaşadı. Çocuklarına da ölürsem beni köyüme defnedin diye vasiyet etti. Babaları ölünce vasiyetini yerine getirmek için yola koyulan çocukları Camili köyüne gitmek istedi. Ama kar kalınlığının beş metreyi bulduğu köy yolu kapalıydı.
Bak bu yol çok zor açılır. Çok kar var, çok. Bunda dozer battı.
O vasiyet uğruna herkes ayaklandı. Kurumlar araçlarını gönderdi ama onlar da kara saplanıp kalıyordu.
Cenaze götürürken yol açma çalışmasında dozer battı.
Yolun üst tarafından bir geçit açtılar kendilerine. Cenaze karşı tarafta bekleyen paletli kar ambulansına taşındı.
Cenazemizi arkadaşlar arabanın üstüne koyduk. İnsanlar da araca binecek şu an ambulansa. Bunu da üste koyacağız. İçeride millet var.
Bu zorlu mücadele tam üç günlerini aldı ama bütün zorluklara rağmen cenazeyi köye ulaştırmayı başardılar. Babalarını doğduğu köyde toprağa verip vasiyetini yerine getirmiş oldular.
Öyle soğuk var. Gece yarısı biz cenaze gönderiyoruz şu anda.